Merhaba herkese. Gezi Mod rehberlerinden Eda Hande Taşlar'dan ben. Bugün sizlere en sevdiğim bölgem olan Benelux Paris turlarından bahsetmek istiyorum. Ama bunun öncesinde şehirleri ve ülkelerin bilgilerini aktarmadan önce gitmeden önce nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlardan bahsedelim kısaca. Gideceğiniz döneme göre tabii ki kıyafetlerinizin uyumluluğu çok çok önemli. Özellikle kış dönemleri için Hollanda'da olacağımız dönemlerde kuzey noktada olacağımız için çok soğuk olabiliyor ve yağmur geçişlerini sıklıkla görebiliyoruz. Bu sebeple kış döneminde tura katılacak misafirlerimizin yağmurluklarını ya da şemsiyelerini yanından hiçbir zaman ayırmamalarını öneriyorum ben her daim. Keyifli yürüyüşler yapacağız sizlerle beraber. O yüzden rahat kıyafetler ve rahat ayakkabılar turların her seferinde olmazsa olmazları. Eğer ki sürekli kullanılan ilaçlar varsa valizinize bunların raporlarını ve reçetelerini koymanız orada ilaç alımı için ihtiyacınız olduğu anda sizlere yardımcı olacak noktalardan bir tanesi. Valizlere geldiğimizde valizlerin kaybolmasına karşılık her daim üzerinde adınızın, telefon numaranızın ve adresinizin olduğu bir etiketin olması işinizi kolaylaştıracak püf noktalarından bir diğeri. Valiz ağırlıklarımız uçuş yapacak olduğumuz havalimanı acentalarına göre değişiklik gösteriyor ama 20 kilo ile 23 kilo arasında farklı farklı kilolarda kesinleştiği tarih itibariyle kontrol ederek valizinizi hazırlamanız yine tercih etmeniz gereken noktalardan bir tanesi. Pasaport işlemlerinde ve vize işlemlerinde gerekli kurumsal firmalarla ya da acentamızla işlemlerinizi sağlayabileceğinizi de unutmayın. Euro bölgesinde olan ülkeler olduğu için Benelux Paris turumuzdaki göreceğimiz ülkeler yanınıza Euro almanız sizler için çok daha avantajlı. Çünkü eğer ki yurt dışındayken, ülkelerdeyken bunu değiştirmek, bozdurmak isterseniz o zaman farklı fiyatlarla, farklı paritelerle karşılaşabiliyorsunuz. Bu sebeple Türkiye'deyken Euro olarak paranızı değiştirmiş olmanız sizlere yine kolaylık sağlayacak noktalardan bir tanesi. Biz Türkiye'de muhteşem bir hizmet sektörüne alışık olduğumuz için ben her daim turlarda şunu söylüyorum. Avrupa'ya gittiğiniz zaman daha da mutlu olabilmek için Türkiye'deki hizmet kalitesini lütfen beklemeyin. Çünkü çok fazla turist gittiğinden dolayı çok fazla açlıkları yok. Bu da eşittir bizim kalitemizle karşılaşma lüksünüz oralarda çok fazla olmuyor. Yemek noktasına geldiğimiz zaman bütün ülkelerde yiyebileceğiniz şeyler bulma şansınız var. Bu arada ülkeler derken Benelux'un içerisinde hangi ülkeleri göreceğiz? İniş ve kalkışlarımızın Belçika olduğu, Lüksemburg olduğu ya da Almanya ülkesi olduğu farklı farklı ürün içerikleri var Gezi Mod'da. Bu sebeple Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa ve Lüksemburg Benelux Paris turlarımızda görecek olduğunuz ülkeler arasında. Konaklamalara baktığımızda 2 gece Amsterdam'da, 1 gece Belçika'da, 3 gece Fransa'da ve 1 gece de Lüksemburg'da konaklama yapıyoruz bu turlarımızın içerisinde. Köln Havalimanı'nda indikten sonra bizi bekleyen araçlarımıza binerek hemen kısa bir zaman dilimi içerisinde Köln şehir merkezine varmış olacağız. 632 senede tamamlanmış olan Kölner Dom, Köln Kilisesi'ni görerek şehir turumuz başlayacak. Ren Nehri, bunun üzerindeki çeşitli noktalardaki köprülerin manzaraları fotoğraf çekmeniz için sizleri bekliyor. Yine serbest zamanınız içerisinde eğer isterseniz alışveriş yapma imkanını da bulabileceksiniz Köln süreci içerisinde. Bunun sonrasında 2 gece konaklama yapacak olduğumuz Amsterdam'a geçiyoruz. Amsterdam'daki ilk gün Amsterdam şehir merkezinin bilgilerini aktarıyorum sizlere ve bunun sonrasında da merkez noktasında yine yürüyerek gezimiz başlıyor. Şehir turumuzun içerisinde göreceklerimizin arasında merkez tren istasyonu, Katolik Kilisesi olan Nikolaas Kerk, Damrak yani Dam Caddesi ve Dam Meydanı, Yeni Kilise, bunun haricinde belediye binası ve eski Kraliyet Sarayı, Ulusal Anıt, Red Light yani Kırmızı Fener Sokağı şehir turumuzda sizlere gezdirecek olduğumuz yerlerin arasında. Bütün bu şehir turunu tamamladıktan sonra yine sizler kendi keyfinizce gezin ve fotoğraflarınızı çekin diye tabii ki serbest zamanınızı bırakıyor olacağız. Amsterdam'ın ilk gecesini tamamladıktan sonra ikinci güne baktığımızda ülkenin hem kuzey tarafındaki köy kasabalara hem de bunun haricinde güney tarafındaki şehirlere gidiyor olacağız sizle. Güney tarafındaki küçük köyler ve kasabalar arasında göreceklerimiz Volendam ve Marken olacak. İkisi de küçük, tatlı, tipik evleriyle balıkçı köyleri ve kasabalarının arasında geçiyor. Bölge hem turizmle hem de aynı zamanda balıkçılık, küçükbaş ve büyükbaş hayvancılıkla geçimini sağlayan yerler. Özellikle Volendam yine hediyelik eşya alışverişi yapmak isteyen misafirlerimiz için cennet noktalarından bir tanesi. Eğer ki deniz ürünlerini seviyorsak yine öğle yemeği için Volendam sizlere kucak açıyor olacak. Bunun haricinde güney tarafına baktığımızda yine bizim Lahey olarak söylediğimiz Den Haag şehri ki siyasi başkent olarak geçer Hollanda'nın. Evet, Amsterdam genel başkenttir ama siyasi başkent çünkü parlamentosu ve çeşitli organları, Avrupa Birliği organları, çeşitli bakanlıkları Den Haag'dadır. Bu sebeple siyasi başkent olarak geçiyor. Sizlerle parlamentonun da olduğu avlu noktasını görerek başlayacağız şehir turumuza. Bunun sonrasında kralın çalışma ofisi Barış Sarayı yine göreceklerimizin arasında. Bunun haricinde yine göreceğimiz şehirlerden bir tanesi Delft şehri. Kanallarıyla ve keyifli merkeziyle sizleri büyüleyecek olanlardan bir tanesi. Eski kilise, yeni kilise, meydan noktası, belediye binası ve küçük kanalları şehir turumuzun arasında sizlere bilgilerini de aktararak gösterecek olduğumuz yerler. Güney tarafında Den Haag yani Lahey ve Delft'i gördükten sonra Rotterdam'ı yani Hollanda'nın ikinci büyük şehrini görmemek olmaz değil mi? Rotterdam'a gittiğimiz zaman da burada Euromast Kulesi'ni, Erasmusburg'u yani Erasmus Köprüsü'nü, cruise terminali olarak yolcu gemilerinin limanı olarak kullanılan noktayı ve yine turistik olarak olmazsa olmaz 45 derece eğik olarak aşağıya doğru bakan kübik evleri Rotterdam'ın gezi turlarının içerisindeki rotalar. Bunların haricinde yine eğlence tarafına gelecek olursak güney turunun içerisinde o zaman Madurodam'sız bir güney turu olmaz. Nasıl bizim Miniatürk'ümüz var İstanbul'da? Bazı yerlerin küçük minyatürlerinin, ikonlarının olduğu bir müze. Orada da Madurodam bunun karşılığı. O yüzden Madurodam gezimizde güney gezimizin içerisinde olmazsa olmazlardan tabii ki. Hollanda takunyaları, peynirleri ve tabii ki değirmenleriyle ünlü ülkelerden bir tanesi biliyorsunuz. Bu sebeple kuzey turumuzda Marken ve Volendam'ın haricinde Zaanse Schans'ı da sizlerle ziyaret ediyor olacağız. Tamamen renklendirilmiş olan keyifli bir rotadan yürüdükten sonra fotoğraflarınızı çekebileceğiniz ya da eğer isterseniz ücretli olarak içerisine müze şeklinde girebileceğiniz değirmenlerin olduğu bölge eminim ki hepinizin beğenisini kazanacak. Programımızın üçüncü günü artık Hollanda'dan ayrılıp Belçika'ya geçme günü. Öncelikle sizlerle Belçika'nın bence masal şehri olan Brüj'ü ziyaret ediyor olacağız. Brüj halen daha Orta Çağ döneminden kalma atmosferini barındırdığı için bütün misafirlerimizin beğenisini alan şehirlerden bir tanesi. Yine yürüyüş turumuz esnasında görecek olduğumuz birçok yer var sizlerle beraber. Böylece hem geçiş güzergahındaki güzel manzaraları görebilecek hem de serbest zamanınızda kendi fotoğraflarınızı çekmek için zaman bulabileceksiniz tabii ki. Aracımızdan indikten sonra Minea Water, Minea Park tarafından geçip eski barut imalathanesini görüp göletten ve üzerindeki köprüden yürüyüşümüze devam ettikten sonra merkeze içeriye doğru geçiş yapacağız. Bu esnada Begijnhof Manastırı'nı da yine sizlerle görme şansımız var. Ağaçların hemen arkasında beyaz evlerden bazen rahibelerin çıktığını görme şansınız oluyor. Misafirlerimiz tabii ki o zaman onlarla fotoğraf çektirmeyi ihmal etmiyorlar. Bunun sonrasında içeri geçiş güzergahında eski dönemde ticaret zamanında kullanılan atlı arabaların çektiği atların yalaklarını şu anda turistik çeşmeler olarak yürüyüş turunda görme şansınız yine var tabii ki. Artık Grote Markt'a, yani tam meydan, merkez meydan noktaya, eski pazar alanına geldiğimiz an itibariyle 15. 16. 17. yüzyıllardan kalma binaların görselleri sizi karşılıyor olacak. Bunun sonrasında da artık kendi keyifli zamanınızı geçirmeniz için serbest zamanınız tabii ki başlayacak. Masal Kent'ten ben de hiçbir zaman ayrılmak istemiyorum ama bundan sonrasında Belçika'da ikinci bir şehri göreceğiz sizlerle ki bu da başkent Brüksel tabii ki. Yaklaşık olarak 1 saat 15 dakika, 1,5 saatlik bir mesafe var Brüj'le Brüksel'in arasında. Brüksel şehir merkezine gitmeden önce ben biraz dışarıdaki Atomium'la başlayacak şehir turumuz. Bu bir atom çekirdeğinin 165 milyar kez büyütülmüş hali. Böyle bir ikon yaratmışlar ve bizler de turistler olarak öncelikle bunu görmeye ve fotoğraflamaya gideceğiz Brüksel şehir turumuza başladığımızda. Bunun sonrasında geçiş güzergahında Çin ve Japon evleri, Poseidon'un heykeli, sonrasında da artık şehir merkezine doğru yaklaşmış olacağız. Şehir merkezi yine keyifli olan noktalardan biridir Brüksel. Belediye meydanını ve bunun sonrasında da artık işeyen çocuk heykeline gitmek üzere çikolatacıların olduğu sokaklarda muhteşem kokuları alarak tamamlamış olacağız şehir turumuzu Brüksel'de. Bir gece konaklamamızı yaptıktan sonra da ertesi gün yine artık ülke değiştirme zamanı. 3 gece konaklama yapacak olduğumuz Fransa topraklarına geçiş yapacağız ve tabii ki Paris şehrinde, yani başkentte olacağız sizlerle beraber. İlk günkü şehir turumuzda Napolyon'un askerleri için yaptırmış olduğu zafer takı, yani Arc de Triomphe'la başlayıp hepimizin üzerinde yürümek için acele ettiğimiz Şanzelize Bulvarı'ndan geçeceğiz. Concorde Meydanı bir dönemki kanlı meydan, idamların yapıldığı, giyotinli idamların yapıldığı kanlı meydan, Tuileries Bahçeleri, Madeleine Kilisesi, Opera Bulvarı, Opera binası, Louvre Sarayı'nın duvarları ve bunun sonrasında da tekrar Şanzelize'ye dönüp serbest zamanınızı başlatacağımız gün Paris'in ilk gününün turunun içeriği. İkinci güne baktığımızda Sen Nehri'nde bir tekne gezisi yapmadan Paris tamamlanmış olmaz. O yüzden ikinci günkü turumuzda hem tekne turumuzu yapıyoruz hem Eyfel Kulesi'nin ikinci katına çıkıyoruz. Bunun sonrasında da artık Ressamlar Tepesi'ni görmek üzere farklı bir noktaya doğru aracımızla ilerliyor olacağız ki Paris'in en üst noktalarından, tepelerinden biri. Buraya gittiğimizde öncelikle Sacré-Cœur Kilisesi'ni gezeceğiz sizlerle beraber. Bunun sonrasında da Ressamlar Tepesi'nde serbest zaman sizleri bekliyor olacak keyifli görselleriyle beraber. Bunu da tamamladıktan sonra akşam by night turu, Paris'in ışıklandırılması keyiflidir. Bu sebeple bir de ışıklar altında Paris'i gezmek gerekir. Bu noktaya baktığınız zaman da genelde maalesef birkaç sene önce yanmış olan Notre Dame Katedrali'nin bulunduğu bölgeden Saint Michel tarafından şehir turumuza başlayıp gün içerisinde gördüğümüz ya da görmediğimiz birkaç noktayı da Paris ışıklar altındayken sizlere sunuyor olacak bu turun içerisinde. Böylece Paris'in ikinci gününde tamamlamış olacağız. Son gün, yani Paris'in üçüncü günü eğlence günü. Çünkü sizlerle beraber Disneyland Park'ın içerisindeki oyuncaklarda keyifli zamanlar geçiriyor olacağız. Her zaman söylüyorum, her daim de söylemeye devam edeceğim. Bütün misafirlerimden daha çok eğlenmeye devam ediyorum halen daha Disneyland'de. Disneyland'de iki tane park var. İkisi de giriş yapabileceğiniz keyifli noktalar. Bazılarında daha çok fazla hızı sevmeyen misafirlerimiz için daha yavaş oyuncaklar ya da daha orta hızlı oyuncaklar var. Bir diğerinde daha fazla sinemalar var. Ama ikisinde de hız seven misafirlerimiz için roller coasterlar, yani hızlı trenler bizi bekliyor olacak. Bu da eşittir. Bütün gün Disneyland'de eğleniyor olacağız Paris'in 3. gününde. Bunu da tamamladıktan sonra artık sonlara doğru gelmiş olacağız Benelux Paris turumuzda. Son gece konaklayacağımız ülke ise Lüksemburg. Paris'ten çıktıktan sonra yolculuğumuz esnasında Lüksemburg noktasına ulaşmak için biraz zamanımız var. Evet, Lüksemburg'a ulaştıktan sonra şehir turumuzu tamamlayacağız. Bu arada göreceklerimizin içerisinde en küçük ülke Lüksemburg. Yaklaşık olarak 2586 kilometre karelik yüz ölçümüyle beraber yine de sizlere keyif sunan ülkelerden bir tanesi. Lüksemburg Büyük Dükalığı'nın başkenti de yine Lüksemburg. Lüksemburg şehrindeki şehir turumuzu tamamlayıp bunun sonrasında Schengen Antlaşması'nın imzalanmış olduğu Remich'e bağlı olan Schengen köyüne geçeceğiz sizlerle beraber. Böylece Lüksemburg günümüzü de tamamlayıp ertesi gün tekrar Köln güzergahı üzerinden yurdumuza dönüş yapacağız.
Benelux Paris Turu canlılığıyla, keyfiyle, eğlencesiyle, tarihiyle sizlere tamamen mutlu kılacak olan turlarımızdan bir tanesi. O yüzden lütfen hepiniz kesinlikle bir kontrol sağlayın programların üzerinde.